Oy. Boşalt.
Otur.
Bir tane daha kıralım. Hadi kır bakalım. <laughs> Gücümüz yok mu? Al. <laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aa, niye kırılmıyor bu? Ortaya girmiyor. Kuzucuğum, ha, şimdi kır. Oo! Bir tane daha kıralım.
Oy.
Aa, bir daha kır. Şuradan kır, kır, kır. Aa! <laughs> Boşalt onu.
Oy.
Hadi bir tane daha koyalım içine. Bir tane daha koy içine. Hadi bir tane daha kır. Bir tane daha kır. Bir tane daha. Bak güzel mi? Tadına da bak. Tadına bak. Tadına bak bakalım güzel mi? <laughs> Bir tane bana. Ben de yiyeyim. Güzel mi? Elin acır. Elini öyle yapma. Elin kırılır. Bırak böyle. Güzel koy. Kır. Hayır. Yerde kırman lazım. Koy içine. İçine koy. Kızma. Şimdi buradan tut. Heh, şimdi yap. Evet. Oy. Ha, kır. Ha, şimdi yap. Yap. Biraz daha. Ha, şimdi yap. Evet. Evet. Gücün var. Evet. Boşalt. Oluyor. Bir tane daha kıralım. Bir tane tadına da bak. Tadına bak bakalım olmuş mu? Tadına. Güzel mi? Beğendin yani. Oy, ben kırdım. Şimdi arkadaşlar fındık nasıl kırılır? Fındık kırılması. Fındık. Fındık. Fındık.